Elazığ merkezle Baskil Merkez mahallelerinde ve köylerinde yapımı tamamlanan deprem konutları ve yapılan iş yerleri hak sahiplerine yirmi dört Kasım'dan itibaren teslim edilmeye başlayacak.
yirmi dört Ocak depreminin ardından Elazığ ve ilçelerinde yapımı tamamlanan deprem konutları ve iş yerleri teslim edilmeye devam ediyor. AFAD'dan yapılan duyuruda Elazığ merkez mahallelerindeki ağır hasarlı iş yerlerinden hak sahibi olan ailelerden dokuz Kasım'da çekilen kura sonucu adına iş yeri çıkan hak sahibi ailelere iş yerleri yirmi dört on bir iki bin yirmi bir, on sıfır bir iki bin yirmi iki tarihleri arasında teslim edileceği ifade edildi. Baskil merkez mahalleleri ve köylerindeki ağır hasarlı konutlarından hak sahibi olan ailelerden yine dokuz Kasım tarihinde çekilen kura sonucu adına Baskil Merkez Nazar Kuşağı ve Doğancık Mahallesi'nde konut çıkan hak sahibi ailelerin konutları da yine yirmi dört on bir iki bin yirmi bir, on sıfır bir iki bin yirmi iki tarihleri arasında Nazar Kuşağı ve Doğancık Mahallesi TOKİ konutlarında teslim edilecek. Anahtar teslimleri dokuz ila on altı saatleri arasında gerçekleşecek. İşyerlerini ve konutlarını becaiş yapmak isteyen hak sahiplerinin ise aynı kurada kendilerine iş yeri çıkan afetzedelerle yirmi dört on bir iki bin yirmi bir, on üç on iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında Elazığ birinci Noterliği vasıtasıyla karşılıklı olarak becaiş yapabilecekler. Konutlarını kırk beş gün süre içinde almayanların hak sahiplikleri iptal edilecek.